Toplumda muta nikahı diye nikahtan bahsediliyor. Herkesin tabii muta nikahına bakışı farklı farklı. Muta nikahını dinimizin prensipleri açısından ele alacak olursak neler söyleyebiliriz? Kimisi bu muta nikahı arkasına sığınarak kendi yaptığı yanlışları meşrulaştırma yoluna gidebiliyor.
Muta nikahı anlaşma karşılığında belirli bir zaman bir ve beraber olma anlamına geliyor. İran tarafında özellikle bu var, Şiilerde. Bu cahiliye döneminin nikah çeşitlerinden birisidir. İslam muta nikahını kesinlikle kaldırmıştır. Cahiliye nikahıdır demiştir ve ortadan kaldırmıştır. Fakat ne hikmetse oradaki Müslümanlar bu muta nikahına sarılmışlardır ve neticede onlar da bu İranlılarda, Şiilerde muta nikahı çok meşhurdur.
Hatta ülkemizde de bunların sirayet ettiğini de görüyoruz.
Ya ülkemizde ne oluyor? Kılıfına uydurulmuş zina demek esasında. Ahlaksızlık demek. Yani ben seninle anlaşacağım. İşte belirli bir saat veya belirli bir gün, belirli bir ay beraber olacağım. Bu haram iş yapmamış olacak tabii. Buradan diyelim ki çocuk doğdu, ne olacak? Babası kim mesela? Ortada kalacak yavrular diyelim. Bu kadın yaşlandı, ne olacak neticede? Onunla bununla beraber olmuş. E, tamamen belki ülkemizde de yap, bu işi yapanlar işin ticaretini yapıyorlar maalesef. Bir nevi fuhşun belirli bir kılıfa konmuş, belirli bir ambalajlanmış haliyle toplumumuza lanse ediliyor. Tabii Müslümanların, ehli sünnetin böyle bir ahlaksız, çarpık ilişkilere, çarpık anlayışa prim vermemesi lazım. Bunun İslam'la katiyen alakası yoktur. Kur'an ve sünnetle alakası yoktur. Kim derse bunu kendi nefsinin duygularını tatmin etme adına söylediğini bilmemiz lazım.
Evet, nefsani ve şeytani bir istek ve arzunun dışa vurulmuş hali gibi. Yine bu zina konusu ile ilgili bu muta nikahından yola çıkarak cinsi sapıklığın cezası nedir konusuna gelmek istiyorum. Yine toplumlarda cinsi sapıklık almış başını gidiyor. Bunun da yaptırımları var mutlaka. Neler söyleyebiliriz bu konuyla ilgili?
Cinsi sapıklar Allah muhafaza livata diyoruz. Erkeğin erkekle, işte kadının kadınla vesaire. Erkeğin hayvanla, hayvanla beraber olma. Maalesef yani bunların cezası İslam hukukuna göre söylüyoruz. Öldürülme, livata yapan kişi öldürülür yani neticede. Böyle bir hukuk sistemi işlemiş olsa yani şu anda. Bu kişinin duygularındaki sapmadan kaynaklanan, psikolojisinin bozukluğundan kaynaklanan bir durumdur. Lut kavminin en büyük hastalığıydı. Erkek erkeğe böyle livata haramını işlerlerdi. Hatta Lut Aleyhisselam'a Lut kavminin helak olmasını haber vermek için melekler geliyor. İnsan suretinde melekler geliyor. Kur'an'da anlatıldığı için anlatıyorum yani mevzumuzla bağlantılı olduğundan. O sapık halk diyelim, Lut kavmi bu gençleri görünce bu gençlerle beraber olmak istiyorlar. O da misafir, onların melek olduğunu bilmiyor. Lut Aleyhisselam da bilmiyor. Almak isteyince gençleri, o melekleri genç suretinde gelen Lut Aleyhisselam diyor ki ya ben kızlarımı vereyim size diyor yani. Peygamber zor durumda kalıyor. Yok diyorlar, biz bu erkekleri istiyoruz diyorlar. Melekler diyor ki, o erkek suretinde gelen, genç suretinde gelen diyor ki ey Lut, biz Allah'ın melekleriyiz, sen merak etme diyor. Biz bu Lut kavmin diyor helak olması için helakını haber vermeye geldik diyor. Ve neticede Lut kavmi ahlaksız fiillerinden dolayı ne yapmıştır? Taşlaşmıştır. Yani Lut kavminin yaşadığı şeydir. Taşlaşmıştır insanlar böyle. O lavlar insanları taşlaştırmıştır. Allah muhafaza her zaman böyle bir ceza verilmez. Fakat Cenab-ı Allah büyük günahları, büyük hataları mahkeme-i kübraya bırakmaktadır. Böyle olunca toplumun bu dejenerasyonu, toplumun bozulması bütün bir millete, bir kısım insanların bozulması bütün millete mal olmaktadır Allah muhafaza. Burada yapacak şey nedir? Ailelerin, eğitimcilerin hassasiyetle davranması, usulüne uygun, adaba, edebe uygun bir şekilde hareket yapması lazım, hareket etmesi lazım. Aksi takdirde kadınsı hareketler, erkeksi hareketler, kadınlarda erkeksi, erkeklerde kadınsı hareketler, hormon bozukluğu vesaire tabi devreye giriyor. Bu da ciddi bir hastalık demek yani. Cemiyetin en büyük hastalıklarından birisi oluyor.